Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle Marmara bölgesinde yer alan fen liselerinin taban puanlarını ve aynı zamanda yüzdelik dilimlerine bakacağız. Burada ele alacağımız liselerin tüm liseler olmadığını belirtmek istiyorum ve aynı zamanda bu puanların tamamen tahmini sonuçlar olduğunu belirtmek istiyorum ve videomuza başlıyorum. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İlk bakacağımız lise Kocaeli Darıca Fen Lisesi olacak ki yorumlarda da Kocaeli bölümünde yer alan liselerle ilgili bilgi istemişlerdi. Kocaeli Darıca Fen Lisesi dört yüz yirmi puanla alan ve yüzde beşlik bir dilime girdiğinizde yerleşebileceğiniz bir lise olacak. Yine Kocaeli'de bulunan Kocaeli Körfez Fen Lisesi dört yüz yirmi puanla ve yine yüzde beşlik bir dilimle girebileceğiniz bir fen lisesi olacak. Hemen onun gibi bir puana sahip olan Sakarya Necmettin Erbakan Fen Lisesi yine dört yüz yirmi puanla alan ve yüzde beşlik bir dilime girdiğinizde yerleşebileceğiniz bir fen lisesi daha oluyor. Tekirdağ'da bulunan Tekirdağ Seval Ahmet Çetin Fen Lisesi yine dört yüz yirmi puan aldığınızda yani yüzde beşlik bir dilime girdiğinizde yerleşebileceğiniz bir fen lisesi daha oluyor. Balıkesir'de bulunan Şehit Mustafa Selim Fen Lisesi yine dört yüz on beş civarı bir puan aldığınızda yani yüzde altılık bir dilime girdiğinizde kazanabileceğiniz bir fen lisesi konumunda bulunuyor. Hemen Kocaeli'de yine bulunan Kocaeli on beş Temmuz Şehitler Fen Lisesi dört yüz on beş puan aldığınızda yani yine yüzde altılık bir dilime girdiğinizde kazanabileceğiniz bir fen lisesi olacak arkadaşlar. Kırklareli'de bulunan Kırklareli Fen Lisesi yine dört yüz on beş puan aldığınızda yani yüzde altılık bir dilime girdiğinizde kazanabileceğiniz bir başka fen lisesi. Çanakkale Biga İçtaş Fen Lisesi dört yüz on beş puan yani yüzde altılık bir dilime girdiğinizde kazanabileceğiniz bir fen lisesi olacaktır arkadaşlar. Bilecik'te bulunan Bilecik Bozüyük Fen Lisesi dört yüz on puan aldığınızda yani yüzde yedilik bir dilime girdiğinizde kazanabileceğiniz bir diğer fen lisesi. Geldik Edirne Keşan Fen Lisesi. Edirne Keşan Fen Lisesi dört yüz on puan aldığınızda yani yüzde yedilik bir dilime girdiğinizde kazanabileceğiniz bir fen lisesi olarak görünüyor. Hemen Sakarya'ya bakalım. Sakarya Akyazı Eyüp Genç Fen Lisesi dört yüz on puan aldığınızda yani yüzde yedilik bir dilime girdiğinizde yine kazanabileceğiniz bir fen lisesi olacak arkadaşlar. Geldik çok merak edilen İstanbul'a arkadaşlar. İstanbul Doktor Vasıf Topçu Fen Lisesi dört yüz on puan aldığınızda yani yüzde yedilik bir dilime girdiğinizde İstanbul'da bir fen lisesinde okuma şansınız olacak arkadaşlar. Hemen Edirne'ye bakalım. Edirne'de az önce Keşan Fen Lisesi'nden bahsetmiştik. Edirne T E V Orhan Çetin Fen Lisesi yüzde sekizlik bir dilime girdiğinizde yani dört yüz puan aldığınızda aslında Marmara bölgesinde olan Edirne T E V Orhan Çetin Fen Lisesi'nde bir okulda okuyabiliyorsunuz.
Geldik son sırada yer alan Çanakkale Gelibolu Fen Lisesi, yine Edirne T E V Orhan Çetin Fen Lisesi ile yaklaşık olarak aynı puanda, yani dört yüz puanla girebileceğiniz, yüzde sekizlik bir dilime girdiğinizde kazanabileceğiniz bir fen lisesi olacak arkadaşlar. dört yüz altında puanla girebileceğiniz Marmara bölgesinde herhangi bir fen lisesi bulunmuyor arkadaşlar. Tabii ki de bunlar tamamen tahmini sonuçtur. dört yüz altında puanla alabilen belki, örnek veriyorum, Çanakkale Gelibolu Fen Lisesi olabilir. Yine Edirne T E V Orhan Çetin Fen Lisesi olabilir diyorum. Çünkü bunlar sadece tahmini sonuçlardır. Kesin sonuçları otuz Haziran'da hep beraber göreceğiz. Bugün sizlerle Marmara bölgesinde yer alan fen liselerine baktık. Özellikle dört yüz yirmi ve dört yüz yirmi altında alınan ve dört yüz yirmi dört yüz civarı puanlara baktık arkadaşlar. Oradaki yüzdelik dilimlere baktık ve bunların tamamen tahmini sonuç olduğunu belirtmek istiyoruz tekrardan. Sizler de hangi bölgedeki fen liselerinin ya da Anadolu liselerinin puanlarına bakmamızı istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü yorumlarınız bizim için değerli. Ben sizin yorumlarınıza bakarak aslında bu videoları çekiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.